Merhaba çocuklar. Bu haftaki konumuz milli bayramlar. Konumuzu detaylı bir şekilde işleyelim, sorularımızı çözelim. Sizler de evde tekrarlarınızı yaparak konuyu pekiştiriniz. Milli bayramlarımız. Milli bayramlarımız, ulusça kutladığımız, birlik beraberliğimizi pekiştiren özel günlerimizdir. Bu özel günlerimizi okullarda törenlerle kutlarız. Sınıflarımızı, caddelerimizi süsleriz. Şiirlerle, şarkılarla atalarımızın kahramanlıklarını ve başarılarını anarız. Bize emanet ettikleri değerlerin önemini daha iyi kavrarız. Milli bayramlarımız şu şekildedir. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı, 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ve 30 Ağustos Zafer Bayramı milli bayramlarımızdır. Gördüğümüz üzere 4 tane milli bayramımız vardır. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyet'in ilan edildiği gündür. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ise Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği bayramdır. Ayrıca o gün Türkiye Büyük Millet Meclisi de açılmıştır. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı Atatürk'ün Türk gençliğine armağan ettiği bayramdır. Ayrıca 19 Mayıs 1919'da Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için Samsun'a çıkmıştır. 30 Ağustos Zafer Bayramı ise yurdu düşmandan temizlediğimiz gündür. Bunu da Zafer Bayramı olarak kutluyoruz. Milli bayramlarımız milli birlik ve beraberliğimizin güçlü olmasını sağlamaktadır. Şimdi elinize kalem kağıt alın ve soruların cevaplarını yazın. Sonra birlikte kontrol edelim. Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için nereye gitmiştir? Evet, birinci sorunun cevabını yazın, bekliyorum. İkinci soru. 30 Ağustos'ta hangi bayramı kutlarız? 29 Ekim'de hangi bayramı kutlarız? Dördüncü soru. Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hangi ayda kutlanır? Beşinci soru. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklara kim armağan etmiştir? 6. 23 Nisan 1920'de ne açıldı?
7. Kaç tane milli bayramımız vardır? Şimdi soruların cevaplarını kontrol edelim. Siz de kendinize artı eksi koyarak kontrol edebilirsiniz. Birinci soru, Atatürk Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak için nereye gitmiştir? Cevabımız Samsun olacaktı. Atatürk 19 Mayıs 1919'da Kurtuluş Savaşı'nı başlatmak üzere Samsun'a gitmiştir. 2. 30 Ağustos'ta hangi bayramı kutlarız? 30 Ağustos Zafer Bayramı olarak kutlanır. Üçüncü soru, 29 Ekim'de hangi bayramı kutlarız? 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet ilan edilmişti. Bu yüzden 29 Ekim günlerini Cumhuriyet Bayramı olarak kutlamaktayız. Dördüncü soru, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı hangi ayda kutlanır? 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'dır. Bu yüzden Mayıs ayında kutluyoruz. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı çocuklara kim armağan etmiştir? Mustafa Kemal Atatürk tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir. 6. 23 Nisan 1920'de ne açıldı? 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. 7. Kaç tane milli bayramımız vardır? 4 tane milli bayramımız vardır. Son kez daha tekrar edelim. 23 Nisan 1920'de Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmıştı ve Atatürk o günü tüm dünya çocuklarına armağan etmişti. Yani 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız var. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız var. 30 Ağustos Zafer Bayramı, 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı olmak üzere 4 tane milli bayramımız var. Aşağıda verilen ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı sadece ülkemizde kutlanır. Evet, sadece bizim ülkemizde kutlanır. Atatürk tüm dünya çocuklarına armağan etmiştir. Fakat sadece bizim ülkemizde kutlanır. Tüm dünya çocukları da bizim ülkemize gelirler. Atatürk'ün doğduğu gün milli bayram olarak kutlanır. Evet, Atatürk'ün doğduğu gün bizim için çok önemlidir. Fakat milli bayramlarımız arasında yer almaz. O yüzden yanlış. 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyet ilan edilmiştir. Evet, doğrudur. O yüzden 29 Ekim'leri Cumhuriyet Bayramı olarak kutluyoruz. Milli bayramlarda kutlamalar yapılır. Evet, doğru. Sokakları, caddeleri, okullarımızı süsleriz ve kutlamalar, gösteriler olur. Her ülkenin zafer bayramı vardır. Yanlış. 19 Mayıs'ta gençler stadyumlarda gösteriler yapar. Doğru. Her yıl 30 Ağustos'u Zafer Bayramı olarak kutlarız. Doğru.
Yusuf eline Türk bayrağını alıp bayram gösterilerini izlemeye gidiyor. Yusuf hangi bayramı kutlamaya gidiyor olabilir? Bayrak aldığı zaman eline milli bayramlardan birini kutluyordur Yusuf. Şıklara baktığımda A ve B şıkkında dini bayram olduğunu, C şıkkında 29 Ekim olarak milli bayramın olduğunu görüyorum. Cevap C'dir. Arkadaşlarıyla sınıfını süsleyen Ceren hangi bayrama hazırlanıyor olabilir? A şıkkı Şeker Bayramı dediği Ramazan Bayramı'dır aslında. C şıkkı Kurban Bayramı da dini bayramlardandır. Fakat B şıkkı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı milli bayramlarımızdandır. Sınıf süslemeyi de milli bayramlarımızda yaparız. Atatürk TBMM açılış gününü çocuklara bayram olarak hediye etmiştir. Buna göre hangi günü çocuk bayramı olarak kutluyoruz? A 23 Nisan, B 29 Ekim, C 19 Mayıs. Cevabımız A şıkkı olacak. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı Çocuk Bayramı olarak kutluyoruz. TBMM'nin de açılış günüdür.